Katalonya'nın bağımsızlığını savunan binlerce kişi bölge politikacılarının mitinglerine akın ediyor. Özerk bölgenin başbakanı Artur Mas da onları hayal kırıklığına uğratmıyor. Mas, İspanyol hükümetine meydan okuyor.
Les armes de destrucció que s'empleen a Madrid no triomfaran a Catalunya, no destruiran la nostra dignitat, no destruiran el nostre projecte, no destruiran el nostre somni, no destruiran la nostra il·lusió i no destruiran la llibertat de Catalunya.
Madrid'de yıkıcı silahlarını kullananlar Katalonya'da kazanamayacak. Bizim onurumuzu çiğneyemeyecekler. Projemize, hayallerimize ve Katalonya'nın özgürlüğüne zarar veremeyecekler.
Katalan iş adamları ise bağımsızlık konusunda bölünmüş durumda. Fırın sahibi Jose Bou, İspanya ile birliğin bozulmamasını istiyor ve Katalonya'nın kendisini İspanya'nın bir kurbanı olarak görmesine izin vermiyor.
Ha sido a lo largo de su historia, breve historia, la historia más allegada, muy apoyada.
Katalonya yakın tarihinde çok desteklendi. 1992'deki olimpiyat oyunları ekonomiyi canlandırmıştı.
Aquí tuvimos un antes y un después a las Olimpiadas del 92 y se apoyó a Cataluña.
Katalonya'ya yardım edildi ve geleceğin büyük şirketleri buraya yerleşti, Madrid'e değil.
Aquí se han montado las grandes empresas de futuro, en Cataluña, no en Madrid.
Ricard Ramos'un plastik maddeler işleyen bir imalathanesi var. 2008-2012 yılları arasındaki ağır ekonomik krizin ardından geriye 60 çalışanı kalmış. Şimdi yeniden bir canlanma yaşıyor. Bu yüzden bağımsız Katalonya'dan yana tavır alıyor.
Como empresario, nos puede ayudar a canalizar de cara, sobre todo de cara al exterior, una presencia de un país, podemos decir, más serio, con una democracia más madura.
Girişimci olarak özellikle dış ülkeler nezdindeki imajımız bize yardımcı olabilir. Bağımsız bir ülke olarak daha iyi işleyen bir demokrasiyle daha ciddiye alınırız.
Avrupa Birliği'nden ve Euro'dan çıkmak da iş adamını endişelendirmiyor. Ramos, Katalan hükümetinin çizdiği tabloya güveniyor ve öfkeli İspanyol müşterilerinin olası boykotu da onu korkutmuyor.
Cuando esto del boicot, cuando suceda, lo veremos.
Öyle bir şey olursa o zaman bakarız.
Y no descarto que alguna persona que sea responsable de su empresa pueda decidir lo que le parezca, ¿no?
Elbette bir girişimci doğru bulduğu neyse onu yapar. Ama eğer bir girişimci olarak düşünürsek boykot gibi bir şeyin hiçbir etkisi olamaz.
Pero según si seguimos criterios empresariales, no tiene por qué afectar.
Fırın sahibi Jose Bou ise İspanya'dan ayrılmanın Katalonya için yıkıcı etkileri olacağını düşünüyor.
Se perdería una parte muy importante del mercado, que eso incidiría en una caída del PIB, en una caída del consumo, en un aumento de impuestos, en fin, y lo más grave de todo, en un aumento estrepitoso del paro.
Piyasanın önemli bir bölümünü kaybederiz. Ekonomik faaliyetlerimiz kesintiye uğrar, aynı şekilde tüketim de. Vergiler artar ve daha da kötüsü işsizlik büyük ölçüde tırmanır.
Katalan iş adamları da Katalan halkı gibi bölünmüş durumda. Uzman görüşleri ve araştırma sonuçları da birbirinden farklı. Ancak kesin olan şu, Katalonya hala İspanyol ekonomisinin motoru konumunda. İspanya'nın ihracatının 1/4'ü Katalonya kaynaklı. Bazı firmalar da bölgenin ayrılması durumunda İspanya'ya taşınma tehdidinde bulunuyor. Bunlar arasında Katalonya'nın en büyük ve en başarılı tasarruf bankası La Caixa da var.